Ülkenin politik gelişmeleriyle şekillenen İran sineması 2. Dünya Savaşı öncesi ve sonrası dönemde Batı etkisi altında gelişti. Modernleşme sürecinde propaganda amaçlı kullanılan İran sineması varlığını ancak devrimden sonra ortaya koyabildi. 1950'li yıllardan sonraki dönemde ülkede 300'den fazla yerli film üretildi. Ancak 1965'te salonlarda yerli filmlerin gösterilmesi ve siyasi konuların işlenmesi Şah tarafından yasaklandı. Bu dönemde milli sinemalar iflasa sürüklenirken yabancı sinemalar salonları ele geçirdi.
İşte bu gördüğünüz duvarlar İran devriminden önce aslında İran'ın yapısına da uygun olmayan bir şekilde erotik film afişleriyle süslüydü. Bu durum ise devrimden sonra değişti ve daha çok aile filmleri ve sevgi içerikli filmler yer aldı.
1968'de başladığı kabul edilen Yeni Dalga sineması devrime kadar İran beyaz perdesinde önemli bir yer tuttu. İran sinemasında yeni bir dilden bahsetmek içinse devrim sonrası yılları beklemek gerekti.